Bir kurtuluş destanı. O gün, o gün işte saltanatın yıkıldığı gün bir destan yazıldı, bir meclis kuruldu. Çok sarsıldı, savaştı. Bir kere yıkılmadı, yok olmadı. İşte bu, işte bu Türk milletinin bağımsızlık sevdası. Bitmez dedik, bitmedi. Sönmez dedik, sönmedi. Biz dersek tarih yazılır, Türk milletiyiz biz. Sönmez bir ışık bu meclis. İşte bu, bu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Zor şartlarda bile pes etmediysek biz, sonsuza kadar yenilmez Türk milletiyiz. Atam, bize bu bayramı hediye ettiğin için sana çok teşekkür ediyoruz.